Teknobilim'den herkese merhaba. Hızlandırılmış fan kursuna hoş geldiniz. Bu videoda tam 10 dakikada fanlarla ilgili her şeyi öğreneceksiniz ve umarım bu sizi bir Teknobilim fanı yapmaya yeter. Bu arada yoğun bir taşınma arifesinde olduğum için tüm ekipmanlarım kutularda. O yüzden bu videoyu burada dışarıda bir parkta çekiyorum. Arkadaki yoldan gürültü gelirse kusura bakmayın. İrfan 101 diye bir ders olsaydı bu derste öğretilecek en önemli bilgiyi veriyorum size. Şimdi bazı PC tutkun arkadaşlar bana yok artık diyecek ama inanın bana bunu bilmeden fan takmaya çalışan ve sonra niye kötü performans alıyorum diye beni arayan arkadaşlarım oldu. Bu fanların malum bir tarafı havayı çekerken diğer tarafı da itiyor değil mi? İşte hangi tarafın ne yaptığını bilmeniz çok önemli çünkü buna göre montaj yapmanız gerekiyor. Neyse ki üreticiler bu konuda bir standardı takip ediyorlar. En büyük ipucu fan göbeğini çerçeveye bağlayan bu plastik parçalar. Bu parçaların olduğu taraf havayı daima iter ve çift fan kullanan bir işlemci soğutucusuna fan takarken fanların yönünü doğru ayarlamanız hayati öneme sahip. Yani her iki taraftan da o sıcak havayı soğutucunun içine üfleyip bir sıcak hava sandviçi yaparsanız o işlemciden ve soğutucudan bir hayır gelmez. Bunu öğrendiğinize göre bir sonraki önemli bilgiye geçebiliriz. Doğal konveksiyon. Bu fenomeni öğrenin çünkü kasa içi hava akışınızı planlarken sizin en iyi dostunuz olacak. Kısaca bu doğa olayının bize söylediği şey ısınan havanın yükseldiği. Aslında kulağa çok basit gibi geliyor ki öyle. Dolayısıyla kasanızın üst kısmındaki o fanları içeriye hava üfleyecek şekilde takarsanız doğaya ve fiziğe kafa tutmuş olursunuz ve doğanın daima üstün geleceğini söylememe gerek yok sanırım. Bu noktada Xbox'ın Series X oyun konsolu çok iyi bir örnek. Üste sadece bir tane 13 santimlik fan koymuşlar ve bu fan havayı aşağıdan çekip Xbox'ın okusun üzerinde duran soğutucunun alüminyum kanatçıklarının arasından geçmeye zorluyor ve sıcak havayı konsolun üstündeki deliklerden dışarı atıyor. Yani doğal konveksiyonla uyumlu bir tasarım bu. Peki konsolun içine serin hava nereden giriyor diyeceksiniz bu durumda. Bu noktada öğrenmemiz gereken iki kavram daha var. Negatif ve pozitif basınç. Series X'teki fan konsol kasasının içinde bir negatif basınç yaratarak alttaki serin havayı deliklerden içeri çekilmeye zorluyor. Pozitif basınç da bunun tam tersi. Hava girişi yapan fanların egzoz fanlarından sayıca daha çok olmasına veya daha hızlı dönmesine dayanıyor. Bu sayede kasa içinde bir pozitif basınç oluşuyor ve hava sadece önünde filtre bulunan giriş fanlarından kasaya alınmış oluyor. Pozitif basınç sebebiyle kasa içindeki irili ufaklı pek çok delikten hava içeri giremiyor. Tam tersi dışarıya çıkmaya çalışıyor. Özellikle tozlu ortamlarda ve endüstriyel kullanımda pozitif basınç tercih ediliyor. Ama belki de bu videoya fanların en temel çalışma prensibiyle başlamalıydım. Bu da bizi elektromıknatıslara götürüyor. Elektromıknatıslar akım verildiğinde bir manyetik alan yaratırlar. Fan göbeklerinin içine bu elektromıknatıslar sabitlenir ve bunların belirli bir sıra izleyerek açılıp kapanmaları sağlanır. Bunların dış kısmına dairesel bir mıknatıs konur. Bu dairesel mıknatıs elektromıknatısların ürettiği manyetik alana cevap vererek hızla döner ve dönerken de kendisine bağlı olan fan bıçaklarını döndürür. Bugüne kadar gördüğünüz tüm bilgisayar fanları bu prensibi kullanıyor. Farklı uygulama alanları için farklı boyutta ve şekilde karşımıza çıkan bilgisayar fanlarının hepsinin tek amacı havayı taşımak ama her uygulama alanının kendine has gereksinimleri var. Bu doğrultuda fanların bıçak sayısı, bıçak ölçüleri, ergonomisi, fan çerçevesinin şekli, fan rulmalı teknolojisi gibi kısımları büyük değişikliğe uğruyor. Bilgisayar kasaları genelinde konuşursak fanları iki ana sınıfa ayırabiliriz. Hava akışı fanları ve statik basınç fanları. Hava akışı fanları önünde olabildiğince az engel varken en iyi performansı gösteren ve adından da anlayabileceğiniz gibi en yüksek hacimde havayı taşıması için optimize edilen fanlar. Hava akışı demişken bunun genellikle CFM birimiyle yani Cubic feet per minute ile ölçüldüğünü görmüşsünüzdür. Türkiye'de biz genellikle metreküp dakikayı kullanıyoruz ama fanlar söz konusu olduğunda dünyada genel geçer birim CFM. Hava akışı fanlarının bıçak profiline baktığımızda geniş ama az sayıda olduklarını görürüz. Bıçaklar arası mesafe fazladır ve eğimleri düşüktür. Motor tasarımı düşük tork ve daha çok sessizlik odaklıdır. Bu sayede daha düşük devirlerde de yüksek hava taşıyabilirler. Bunlar en iyi performansı kasa önünde radyatörün olmadığı bir yerde hava girişi fanı olarak ya da da kasa üstünde, arkasında egzoz fanı olarak gösterirler. Statik basınç fanlarının bıçak profili ise daha eğimlidir ve sayıca çoktur. Bunun sebebi de havayı engelle karşılaşsa dahi itebilmek ve hava kaçışını minimuma indirmektir. Hava kaçışını engellemek statik basınç fanları tasarlarken en çok üzerinde durulan şeylerden birisi çünkü engele çarpan havanın bir kısmı fana geri geleceği için bunun da tekrar geri gönderilebilmesi gerekiyor. Bu hava kaçışını önlemek için üreticilerin fan bıçaklarının dış kısmına ince bir çıkıntı koyduğunu görebilirsiniz. Fan çerçevesine de bu doğrultuda epey görev düşüyor. Statik basınç fanlarını radyatöre veya soğutucuya monte ettikten sonra belki dikkatinizi çekmiştir. Fan bıçaklarıyla çerçeve arasında boşluk olmaz ki üflenen hava aradan kaçmak yerine soğutucunun veya radyatörün alüminyum kanatçıkları arasından geçmeye zorlansın. Türbülans yine statik basınç fanlarının sıkça baş etmek zorunda kaldığı bir şey. Özellikle gürültüyü artıran bir faktör bu. Bununla baş etmek için bazı üreticilerin fan bıçaklarına aerodinamik girinti ve çıkıntılar yaptığını görebilirsiniz. Aklıma direkt bir Midbusters bölümü geldi. Fanları hatırlar muhtemelen. Golf topu büyüklüğünde çukurlar ekledikleri arabanın hava direncini azaltarak %11 daha fazla yakıt tasarrufu sağlamışlardı. İşte bazı fan bıçaklarında da böyle golf topu şeklinde girinti çıkıntılar görebilirsiniz. Statik basınç fanlarının motor tercihleri daha yüksek tork sağlayan motorlar oluyor. Bunun da sebebi engel karşısında oluşan o hız kaybını önlemek. Bu motorlar aynı boyuttaki hava akışı fanlarına göre daha çok enerji tüketebilir. Ama tabi burada birkaç watt gibi değerlerden söz ediyoruz. Görebildiğiniz gibi hava akışı ve statik basınç fanları büyük farklarla birbirinden ayrılıyor. O sebeple fan alışverişi yaparken bunlara dikkat etmek önemli. Hem gürültüyü hem de soğutma performansını optimize etmek için doğru fanı doğru yere takmak gerekiyor. Günümüzde standart haline alan 9, 12, 14 ve 20 santim gibi fan ölçüleri olduğunu görürsünüz. Bunlar fan çerçevesinin kenar ölçülerine tekabül eder. Fan ölçüleri yine performansı ve verimliliği doğrudan etkileyen bir başka faktör. Fanların büyüklükleri arttıkça daha yavaş döndüklerini fark etmiş olabilirsiniz. Büyük fanlar aynı gürültü seviyesinde daha yüksek hava taşıyabilirler. Bu sebeple hava akışı odaklı pek çok kasanın önünde 20 santim gibi ölçülerde çok sessiz ve yavaş dönen fanlar görürsünüz. Bu iki fan çeşidinin haricinde fanlarla ilgili bahsetmek istediğim şeylerden biri de rulman yani yatak teknolojileri. Fanlarda kullanılan en ucuz ve basit rulman tipi kaymalı rulman. Bu sistem dönen milin sürtünme yüzeyleri üzerinde ince bir yağ tabakası içeriyor. Kaymalı rulmanın belki de en kötü yanı dikey kullanıldığında ömrünün ciddi ölçüde kısalması. Ama yatay bile kullansanız buradaki yağ zamanla buharlaşıyor ve metal yüzeyler birbirine temas etmeye başlıyor. Bu da işte yalpalama, titreşim ve gürültü üretiyor ve fan bir süre sonra tamamen çalışmayı durduruyor. Bunlar ortalama ömür olarak 30-40 bin saat biçiliyor ve daha çok giriş seviyesi fanlarda kullanılıyorlar. Bunun bir tık üstünde bilyalı rulman var. Burada mil iki metal halka arasında yer alan bilyeler üzerinde dönüyor. Bunda yatay veya dikey montaj fark etmeksizin uzun bir ömür elde ediyorsunuz. Peki ne kadar uzun bir ömürden bahsediyoruz derseniz bu rulman tipi 50 ila 70 bin saat arası sunuyor. Yani evet uzun bir ömre sahip bunlar ama üretim maliyeti kaymalı rulmana oranla önemli ölçüde yüksek olduğu bu gibi bilyalar gürültüyü bir miktar arttırıyor. Bir de bilyalı rulmanların steroidli versiyonu çift bilyalı rulman teknolojisi var. Bunların farkı dayanıklılığı bir üst düzeye taşıyıp 100 bin saat üzeri çalışma ömrü sunması. Bu rulmanları daha çok sunucularda ve askeri uygulama alanlarında görüyoruz. Çünkü çok yüksek devirlerde dahi stabil çalışabiliyorlar ve yüksek sıcaklığa karşı diğer rulmanlara göre biraz daha dayanıklılar. Rulman listemizde bir sonraki basamak FDB Fluid Dynamic Bearing yani hidrodinamik rulman. Aslında bu çalışma ama prensibi bakımından kaymalı rulmana çok benziyor. Ona olarak yüzeyinde mikro kanallar var. İşte fan döndükçe bu kanallar yağı merkezden dışarıya göndermiş oluyor ve böylelikle yağ sürekli yenileniyor. Bunlar kaymalı rulmanlarda gördüğümüz o dikey kullanınca ömrün kısalması dezavantajına sahip değil ve ömrü ortalama 50 ila 100 bin saat arasında. Ayrıca bilyalı rulmanlardaki gürültü bunlarda olmadığı için en popüler rulman tiplerinden biri diyebiliriz. Ama bir başka kaymalı rulman çeşidi daha var. İngilizcesi rifle bearing sanırım Türkçe'ye yevli rulman olarak çevirebiliriz bunu. En azından birkaç yerde böyle çevrildiğini gördüm. Rulmanın üzerinde spiral yivler var ve fan döndükçe ya bu yiv arasında akıp rulman boyunca dolaşıyor. Bunların ömrü hidrodinamik rulman kadar yüksek olmasa da yine de orta düşük fiyat segmentinde alternatif bir teknoloji olarak tercih ediliyor. Ve final olarak maglev yani manyetik levitasyon rulman rulmana geliyoruz. Bu rulman teknolojisinde bugün geldiğimiz son nokta. Mil mıknatıslarla tam ortada tutularak hiçbir sürtünme veya temas oluşmaması sağlanıyor. Dolayısıyla en uzun ömürlü rulman tipi olduğu gibi en sessizi de. Tabi bunun götürüsü karmaşık üretim sebebiyle bir miktar yükselen maliyet. Üreticilerin gürültüyü ve titreşimi azaltmak için başvurdukları yöntemlerden biri de fanların kasaya temas ettiği noktalarda titreşim emici kauçuk malzemeler kullanmaları. Eğer kasanızda çok fazla sayıda fan varsa bunların topluca oluşturduğu rezonans gerçekten kafa şişiren bir uğultuya dönüşebiliyor. Bu kavuçuk parçalar ilk bakışta önemsiz gibi gözükse de titreşimi sönümleyerek gürültüyü azaltmada faydalılar gerçekten. Yani o fazladan 1 desibel gürültüye bile takanlardansanız vida deliklerinin çevresinde titreşim emici kavuçuk olan fanlar bakın. Ve buradan fanların bağlantı standartlarına geliyoruz. 3 pinli DC ve 4 pinli PWM bağlantı standardı. Bunların en temel farkı DC fanlarda devir voltaj düşürülüp artırılarak belirlenirken PWM fanlarda voltaj hep 12 volt olarak sabit kalıyor. Bunun yerine devir fazladan bir kablo üzerinden gelen PWM sinyali ile belirleniyor. 4 pinli bağlantının en büyük artısı fanları oldukça düşük devirlerde dahi stabil kullanmak mümkün oluyor. DC fanlarda maalesef düşük hız kontrol hassasiyeti çok kötü. Sisteminizde düşük hızlarda çalışan sessiz fanlar kullanmak istiyorsanız DC yerine PWM bağlantılı fanlar tercih etmeniz bu açıdan daha mantıklı. Günümüz anakartlarında fan yuvaları oldukça akıllı ve hem 3 hem de 4 pinli fanları destekliyorlar. O o yüzden o konuyu pek dert etmenize gerek yok. Son yıllarda üreticilerde birbiri ardına gördüğüm ve çok hoşuma giden bir yenilik de fanları hiç kablolarla uğraşmadan daisy chain yaparak uç uca birbirine takmak. Sondaki ya da baştaki fanın kablosunu kasanıza bağlıyorsunuz ve diğer fanlar köşelerindeki iletken noktalarla güç ve sinyali birbirine taşıyorlar. Hatta bazı üreticiler bu tasarıma bir de mıknatıs dahil ederek fan kasalarının kolayca birbirine yapışmasını da sağlıyor. Bu tasarım çok güzel çünkü bir taşta iki kuş vuruyor. Hem kabloları gizlemekle uğraşmıyorsunuz hem de Fan çoklayıcılara para vermiyorsunuz. Özellikle üst seviye Full Tower gibi sistemlerde fan sayısı kolayca çift tanelere ulaşabiliyor. Hatta kasanızla birlikte gelen fan çoklayıcı dahi yetmemeye başlıyor. Evet, bununla birlikte sanırım fanlarla ilgili söyleyebileceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Evrim Acı Teknobilim'de donanım ve yazılım ayırt etmek sizin teknolojinin her alanında açıklayıcı ve öğretici videolar yapıyoruz. Şu an abone olarak bu içeriklerden anında haberdar olabilirsin. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.